Asa senin olsun diyor. Alıyor, bilmiyor o asanın ne olduğunu. Bu asa ve Adem'in tabutu Teberiye Gölü'ndedir. El-Kaim Muhammed Mehdi Aleyhisselam zuhur edip onları çıkarıncaya kadar ne çürüyecek ne de değişeceklerdir. Biharul Envar cilt 52 sayfa 351. Naim bin Selman bin İsa'dan tahric etti. O dedi, duyduğuma göre Mehdi'nin elinde zamanında sekine bulunan tabut, işte Hazreti Süleyman'ın sandığı, içinde sükunet veren, ferahlık veren bir güç var. Allah öyle yaratmış. Tabutu sekine deniyor. Yani onu görenin kalbine ferahlık geliyor. Kalbindeki ağırlık ve sıkıntı bir anda gidiyor. Tabut Teberiye Gölü'nden çıkarılır. Teberiye Gölü'nün bataklığının altından. Beytül Makdis'te Mehdi'nin önüne getirilir. Beytül Makdis, Kudüs Şerif'te. Yahudiler bunu görünce pek azız hariç çoğu Müslüman olurlar. Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, ahir zaman Mehdi'sinin alametleri. Kitabul Bürhan fi alametil Mehdi'l ahir zaman. Sayfa 23. Bakara 248. ayette bu tabuta dikkat çekiliyor zaten. Peygamberleri onlara şöyle dedi. Onun hükümdarlığının belgesi. Bak melik bu, peygamber değil. Yani Mehdi'ye işaret. Size kutsal sandığın gelmesi olacaktır ki onda Rabbinizden bir güven duygusu ve huzur. Yani güven duygusu ve huzur getiriyor mesela. Garip. Gören ferahlıyor. Ve Musa ailesinden, Harun ailesinden arta kalanlar vardır. Hazreti Musa'dan birçok alamet. Ve Harun ailesinden birçok alamet. Ayet bu, Kur'an ayeti okuyorum. Onu melekler taşır. Yani melekler tarafından korunuyor. Eğer inanmışlarsanız bunda şüphesiz sizin için bir delil vardır. Neye delil var? Mehdiyete. Ahir zamana. Ve bunu bulacaksınız diyor Allah. Eğer inanmışlarsanız bunda sizin için bir delil. 2033 tarihini veriyor Ebced.
Maşallah.
İmam Rıza aleyhisselam bir kişiye sizce sekine nedir dedi. Hazır bulunanlar ne olduğunu bilemediler ve Allah için sana feda olalım nedir o diye sordular. Şöyle buyurdu, cennetten gelen hoş bir esintidir. Peygamberin beraberinde bulunur. Kabe'yi inşa ettiği zaman İbrahim aleyhisselama nazil olup ne yapacağını göstermiş ve o da o temeli bunun üzerine atmıştır.
O sekine işte o sandığın içinde şu an. Yani kalplere huzur veren bir güç var. Allah öyle bir şey yaratmış. Bak Kur'an bu kutsal sandığa özel olarak dikkat çekiyor ve içindeki alametleri de söylüyor teker teker. Bulunacak şeyler de söylüyor. Musa'dan, Harun'dan kalan emanetler vardır içinde diyor kutsal sandık. Melekler taşır, yani bu ne demek? Arasınızda bulamazsınız. Kim bulacak? İmam Mehdi bulacak. Dedem Süleyman sağlam saklamış yani maşallah. Ve cinleri de görevlendirmiş. Yüzüğü de içine koymuş. İstese yüzüğü yanında taşırdı. Değil mi? Cinleri de sıkı sıkı tembihlemiş. Aman demiş, bu sandığı açan olursa, evladımdan başka açan olursa gereğini yapın demiş. Her açan haşlandı biliyorsun. Tevrat'ta da geçiyor. Kimse açamıyordu. Özel örtüyle üstü kapatılıyordu. Kimse görmesin diye. Ebu Hasan Aleyhisselam'a şunu sordum. Sana Allah için feda olayım. Musa'nın tabutu nasıl bir şeydi? Ölçüleri nasıldı? 3'e 2 arşın zira diye cevap verdi. Zira ölçüsüyle. İçerisinde ne var dedi? Musa'nın asası ve sekine dedi. Yani kalpleri rahatlatan, sakinleştiren bir güç var. Sekine nedir dedim? Allah'tan konuşan bir ruhtur. Bak, Allah'tan konuşan bir ruhtur. Herhangi bir konuda ihtilafa düştüklerinde onlarla konuşur ve istedikleri şeyin açıklamasını onlara haber verirdi dedi. Yani Allah'tan bir ruh var içinde, sandığın içinde. Ve Hazreti Süleyman'ın yüzüğün içinde de cinler de var. Onun için sandığı açamıyorlar. Tevrat'ta uzun uzun anlatılıyor. Açan haşlanmış hep. Herkes bilir bu konuyu. Harun ailesinden ve Musa ailesinden geriye kalanlar diyor ya Bakara 248'de ayetinde kastedilen sandığın içerisinde muhafaza edilen levhanın kısımları, yani o Hazreti Musa'ya verilen levhanın kısımları Hazreti Musa bizzat kendi eliyle yazmıştır. Hazreti Musa'nın asasından parça, Musa ve Harun'un ayakkabı ve elbiseleri. Bakın Musa ve Harun orada bu çok müthiş bir detay bu bak. Ayakkabı ve elbiseleri. Kudret helvasından bir kap. Hazreti Musa özellikle söylüyor bu mannayı alın. Altın kap içine koyduruyor. Saklayın kudret helvası. Ahir zamanda Mehdi devrinde bulunacak bir emanettir diyor. Saklayın, evladım görsün diyor. Sandık içerisine koydurtuyor. Manna, o devrin mannası. Gerçek manna.
Altın kap içinde saklanıyor. Bu tabutu sekinenin içinde. Tevrat'ın işte taş yazması bölümleri bir de. Orijinal. İnkar edilecek gibi değil. Nerede yazıyor bu? Taberi'de. Taberi 2. cilt 387, 388. Tusi'de 2. cilt 292, 293. Fahrettin'de aynı yerde var. Suyuti'de 1. cilt 563'te. Sandık hazırlandıktan sonra Musa Aleyhisselam Allah'ın 10 emrinin Sina Dağı'nda yazıldığı levhaların kalıntılarını, 10 emrin yeniden yazıldığı iki yeni levhayı, kudret helvasından Tih çölünde kendilerine gökten indirilen yiyecek olan mannanın bulunduğu altın bir kaseyi saf altından onun içinde muhafaza ediliyor. Harun'un Allah'ın kudretiyle çiçek açan asasını, onun da parçası, asanın parçası, tabuta koyarak onu ibadet çadırının en kutsal kısmına koymuş ve bir kumaşla sarmıştır. Çıkış 16'ya 33-34. Bir kumaşta sarılı üstü, kapalı. Musa Aleyhisselam bu huzur ve sekine içerisinde yani korku olmuyor. Kalp ferahlık oluyor Allah'ın hikmeti. İçerisinde Allah ile konuşmuş, onun kelamını sandığın kapağının arkasından Allah'ın celal ve azamet bulutu bu iki meleğin arasında sandığın üzerinde görülmüştür. Bir bulut oluştu.